Ah, teşekkürler abi, teşekkürler. Son birkaç gün çok sıkılmıştım. Kına merasimi, düğün, ne diyorlar, bir sürü merasim. Başımı o başlığı bağlamaktan bıktım artık. Ah, eğlenmeye hiç vaktim olmamıştı. Öyle bir eğleneceğim ki, öyle bir eğleneceğim ki bu akşam kendi adımı bile unutacağım. <laughs> Göreceksin. Yarından sonra hayatım çok farklı olacak. <laughs>
Neden? Evleniyorsun sen. Mutlu değil misin?
Hey. Evlendiğim kişinin yüzüne hiç yakından baktın mı? Çok çirkin.
Madem yüzünü beğenmiyorsun, onunla neden evleniyorsun?
Abi o Mehek Sharma çok sıkıcı bir kadın. Aşırı sıkıcı. Hem ne soruyordun sen? Bana onunla neden mi evleniyorum? Para dostum, para. 2,5 milyon rupi. 2,5 milyon rupi ne demek? Öyle bir parayı alayım. Seninle iş yapacağız. O yüzden sürekli senin peşindeyim. Yakınında duruyorum. <laughs> Parayı alayım, Mehek gider. 2 yıla kalmaz ondan boşanacağım. O şişman kızı direkt ait olduğu yere.
Akıllıca. Çok akıllıca.
Abi, ben çok zekiyim. Adamım. Adamım ben, adam. O kadar yetenekliyim ki tahmin bile edemezsin. Hani Mehek o yarışmaya katılmıştı ya. O zamandan beri gözüm onda.
Öyle mi?
Büyük bir fedakarlık yaptım abi. Hem de çok büyük.
Nasıl bir fedakarlık yaptın?
Aa dost. Başka biriyle muhabbetim vardı ama onu terk ettim.
Çok güzel kız, alımlı, göz alıcı, uyumlu bir kız. Sadece güzel değil. Hem beni de çok seviyordu. Adı neydi biliyor musun? <laughs> Ben herkesi kandırdım. Mehek Sharma sen bittin. <laughs> Seni alçak.
Haddini aşma!
Hey ihtiyar, aklını mı kaçırdın?
Hey, haddini bil. Yoksa tokadı sana da indiririm.
Bana bak ihtiyar. Eğer o elini bir daha kaldırırsan o eli kaybedersin, haberin olsun.
Sus!
Hey, sen bu günahlarının bedelini ağır ödeyeceksin. Sen bizi kandırmaya nasıl cüret edersin?
Bırak onu Ravi.
Mahvedeceğim seni. Babama laf ediyorsun ha?
Bırak Ravi.
Ha? Mahvedeceğim seni.
Bırak onu oğlum.
Mehek'i kandırmışsın.
Bırak onu. Bırak.
Bırakın, bırakın beni.
Bırak beni.
Yaptıklarına
Bırak dedim.
Bırak.
pişman olacaksın. Seni
Bırak beni.
Ravi bırak onu.
pişman edeceğim yaptıklarına,
Bırak dedim.
Hem
Bırak dedim.
bırakın.
Yeter.
evinize çağırıyorsunuz hem de hakaret ediyorsunuz.
Bıraksana.
Bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Kes sesini. Şu ahmağı hemen eve götür. Yoksa seni de onu da fena yaparım.
Bırak beni. Bırak. Bırak beni. Yeter artık. Eğer ki bu evliliği kapalı kapılar ardında iptal etseydiniz, belki sizi affetmeyi düşünebilirdim. Ama hayır. Sizse gelip bu Shaurya Khanna'yla işbirliği yapıp bütün dünyanın önünde bizi rezil ettiniz. Neler yapacağımı şimdi göreceksiniz.
Ne yapacaksın?
Söyle. Ne yapacaksın? Söyle. Ben her şeyi unutup seninle yeni bir başlangıç yapmayı istiyordum. Ama sen karşılığında ne yaptın? Ajay Parmar, ben ailemin onurunu korumak için seninle evlenmeyi kabul ettim. Ama senin kölen değilim ben. Sen beni 2 yıl kullandıktan sonra atamazsın.
Senin dilin çok uzamış. Hı? Bir gecede aslan gibi olmuşsun. Evet. Evet, seninle para için evlenmek istiyorum. Biliyor musun? Senin için kimi terk ettim biliyor musun? Biliyorsun. Çok güzel ve çok çekici biri. Çok güzel giyinen, bakımlı bir kızı. Hadi tahmin et. Kim olduğunu tahmin et.
Bırak kolunu, bırak dedim.
Hey! Şimdi onun adı...
Bırak kolunu. Kolunu bırak! Kişangar'ı hiç duydun mu? Rajasthan'da. Oraya yeni bir havaalanı yapılacağını duydum. Gitmek ister misin? Tek bir telefonumla. Şuradaki baban, Surinder Parmar'ın tayinini Kişangar Havaalanı'na aldır.
Tehdit mi ediyorsun? Sen bakan mısın? Onu Delhi'den Kişangar'a tayin ettireceksin.
Kişangar'a gitmek istemiyor musunuz? O zaman şöyle yapalım. Ben başka birini arayayım. İlyas'ı.
Bu ismi hatırladınız mı? İlyas, matbaacı hani. Benim posterlerimi ona bastırmıştınız. Mehekli olanları. Adımızı lekelemek için yapmadığınızı bırakmamıştınız. Oğlun dün gece kendinden geçmişken her şeyi anlattı. Hakkınızda 100 milyon rupilik manevi tazminat davası açabilirim. Sizi ülkenin istediğim yerine sürdürebilirim. Ortalığı ayağa kaldırmadan, sessiz sedasız ağzınızı açmadan buradan giderseniz iyi edersiniz. Karar size kalmış.
Gidelim hadi. Şükürler olsun ki gerçek yüzlerini gördük. Bunlar kim oluyor ki? Böyle bir evliliği biz iptal ediyoruz. Hadi.
Anne 2,5 milyon rupi.
Dün geceki eğlencen 2,5 milyon rupi tuttu, yürü.
Bay Shaurya, bize bir kez daha büyük bir iyilik yaptınız. Karşılığını nasıl vereceğim bilmiyorum.
Siz iyilik olarak görün. Ben hatalarımı telafi ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.